Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down.
It's black and white.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dur bir saniye, drop gibi. Tamam, pubg Mobile Lite'da yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimiz ne? Şimdi herkes şöyle yapıyor, hani win alana kadar durmak yok diye seri var arkadaşlar. Ben dedim ki kaybedene kadar durmak yok diye bir seri yapalım dedim gençler. Evet, bugün kaybedene kadar durmak yok. Yani ölesiye kadar durmayız arkadaşlar. Yani bakarsınız direkt ölürüz, o zaman direkt biter. Bakarsınız win alırız, ikinci elde ölürüz ya da iki el win alırız, üçüncü elde ölürüz arkadaşlar. Bu şekil.
Enemy. Enemy down.
Dayıcım. Ne oluyor oğlum? <laughs> Bu neydi? İki tane beleş kill aldım. Bu şekilde arkadaşlar bir şey yapacağız. Yani ölesiye kadar durmayacağız. Şansımız artık ne zaman ölürsek. Şimdi hemencek tutuma devam edeceğim arkadaşlar. Kaskım maskım yok. O kerata bana sıkıyor ama yapacak bir şey yok. Şu an o Scar çok iyi olur abi. Ver bana. Lazer de ver. Çok iyi. Şimdi ben şu tepeden onları oynayabilirim abi. Hem de bayağı güzel oynarım. Hop. Selamünaleyküm.
Enemy down.
Diğeri de mi orada abi? Kafası gözüküyor sanki. Hile açık kaldı gençler. Kafasını gösteriyor bakın. Hile. Hop dayı bak onu kaldırdı ha.
Enemy down.
Nasıl göstermeden kaldırdı anlamadım. Dayıcım bak. Ay Emirhancım.
İkini taşağını yerim, bizi öldürme kardeşim.
<laughs> Ne diyor lan bu? Oğlum sesiniz tepedeyken gelseydi vurmazdım valla. Ses tepedeyken gelmiyordu abi. Tamam. Hemen yolumuza devam edelim gençler. Şöyle. Bu arada arabamız da vardı zaten. Adam da direkt o arabayı alacağım. Rush'ı devam. Oo, e-sportçu. Neyse. Fazla uzatmadan direkt rush'ı devam edeceğim gençler. Bu arada arkadaşlar aşağıdan video beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu ederim. Bu videoda sizlerden tam tamına 1000 like bekliyorum. Siz atarsınız abi, size güveniyorum. Adamsınız yani. Like'larınız beni çok mutlu ediyor. Destekler için önemli. Hemen aldım. Aha. Kardeşim. Gördüm seni bu arada. O sarının tepesinde ne yapıyorsun? Oo, solda var. Sıkıntı. Sıkıntı abi. Arada kaldık.
Dayıcım o bomba bana işlemez yalnız. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Bomba patlayasıya kadar. Okey. Geliyorlar lan. Gel bakayım. Gel gel gel. Hop cellat.
Enemy down.
Yine de geliyor. Tamam bir saniye bir saniye.
Enemy down.
Birazcık böyle kör olmuş olabilirsin ama hemen düzelttik abi. Tamam, hemen enerjimizi falan içelim abi. Bir an orada şey oldu. Arkama falan geçti sandım. Dedim ne oluyor? Arkama geçmemiş adam. Ama son anda toparlayıp hemen adamı öldürmeyi başardık. İşte oo. Bu arada adam işaret fişeği de var. İşaret fişeğinin olması çok güzel. Alalım abi hemen. Alana gidip alanın ortasına doğru atarım ben bu fişeği. Çok güzel oldu. Beleş fişeğimiz oldu ha. Kardeşim selamünaleyküm arkadaşlar. Fişeğe geldim. Fişeğe basıp fişek atacağım. Derken hayırdır? Ben Tokyo'ya gideceğim abi. Tokyo'dan oynayacağım. Bu arada bu adamlar iki tane fişek atmış. Bir tane de değil ha. Dedim ya bak arkadaşlar bir tane videom vardı. İşaret fişeği merkezi e-sport diye. O videoda izlemediyseniz kanalımda var, izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi adamlar iki tane fişek çıkarmış buradan. Biri orada, diğeri de geliyor herhalde. Adamlar nerede ama? Alan geldi. Aa. Kardeş, seni direkt bitireyim mi?
Enemy down.
Evet. Kusura bakmayasın, kusura bakmayasın. Senin takım arkadaşın nerede ya? O yok ortalıkta. Burada abi ben hemen şu enerjimi basayım da. Ben de artık fişeğimi atayım bence, değil mi abi? Ne diyorsunuz? Yollayayım. Yolla. Yolla. Ne var? Oo, adam AVM bırakmış lan. Demek ki diğerinden de AVM bulmuş demek oluyor bu. Diğerini hepsini almış mı? Aynen. Avuk da alırım abi. Çok güzel. Daha kendi fişeğime bakmadım ama olsun. Bunlardakiler güzelmiş. Gel. Ne var? Ay, bunda da AVM var abi. 3 tane fişek attık. Üçünde de AVM ha. Ama o adam nereye kaçtı hiçbir fikrim yok. Pusuyorsa pusuyor, ben gideceğim. Dayıcım sabahtan beri geziyorum, adam çıkmadı. Ah. Gel bakayım oraya. Beni gördüler mi acaba? Gel.
Enemy. Enemy down.
Sen de gel. Neyse, Artemis'i bitirdik.
Enemy. Enemy down.
Oy dayıcım, bari bir tane bile vursaydın da içim acımasaydı ha. Çok güzel aldık abi bunları. Hemen lobiye döndürdük. Yerleri çok iyiydi ama avantajlarını kullanamadılar. Belki beni görmediler.
Enemy.
Abi bu ne? AVM bir dakika. Gülümse. Hop. Abi çok güzel çıktın.
Enemy down.
Yemin. Şuna bir tane vurayım. Kaldırmasına. Kaldırsın abi, bir daha vuracağım. Bir bekle bekle bekle. <laughs> Nereye nereye? Bu sefer bitireceğim ama. Bu sefer bitireceğim. Neyse direkt alacağım abi. Alanda adama verdi gidi zaten. Bana verse yaşarım. Aman diyeyim dur, öldük. Ölmedik, çok iyi. Şu mantardan oynayabilirim. Aynen orada gördüm o senin küçük kelleciğini. Şu aradan baksak ona bir saniye. Bakılmıyor. Hop. Evet çok kolay.
Enemy down.
Kolay bir oyundu ya. Sanırım bir tane bot vurduk. Kilimize düşüktü zaten. Arkadaşlar serimizin ilk bölümünde daha ilk maçımızda ilk winimizi aldık bakalım. İkinci maça geçeceğiz. İkinci maçta da win alırsak üçüncü maça geçeceğiz. Evet şimdi bu sefer Ayasport'a indik abi. M4 çok güzel oldu. O kar 98 alırım abi pompik yerine. Gelen giden yok herhalde ya. Etrafa baktım da öyle. Aha. Canım beni. Esnonik var ama o killer gidemez. İki ekip kapışıyor orada. Oğlum son anda çaldım yemin ederim ha. O düşeni de ben bir alayım. Tamam çok güzel. Adam bir tane adam kaldı. O da Esnonik kaldı abi. Gördüm seni. Bir deneyeyim. Tamam göstereyim adam. Abi ona dalmam büyük ihtimal intihar sebebim gibi bir şey olur yani. Boş boşuna oraya gidemem. Geri çekileceğim. Yani mantıklısı bu. Şimdi adam benim burada olduğumu biliyor mu acaba? <laughs> Ben oradan ayrılalı saatler oldu abi. Sana buradayken bile denedim, vuramadım. Neyse. Burada hemen arkadaşlar 4 kill aldık. Çok güzel. Gelen iki ekibi de biz aldık burada. Hemen lootumuza yapalım da. Çünkü önümde de bir ekip var gençler. Şimdi S12K'sı var mı diye korkuyorum. Yoksa direkt rushlayacağım da. Gördüm. Sen. Nereye gidiyorsun Kürtler? Gördüm seni de. Bir saniye. Hocam. <laughs> Oğlum bunlar değişik bir kill lan. Adam sıkmama rağmen hala kaçmaya çalıştı ama zaten orada aşağı indim, vurdum hemen onu çok güzel şekilde. Tamam, loot'unu hemen lootlayalım abi. Hemen rush'a devam edeceğim. Güzel kill alabiliriz bu video.
Botlar bir saniye, siz benim kilimi yükseltecek insanlar şeysiniz hop. Nereye tarıyorum ya? Nereye tarıyorum ya? Sen de düş bakayım. Sen kime sıkıyordun bu arada? Direkt arabayla gideceğim abi. Hızlıca hiç vakit kaybetmeyeceğim ki. Baya güzel bir el olacak gibi. Gördüm ki. Abi nasıl? Hemen şu ötekini de bitirelim de. Tamam. Lootuna bakayım. Oo güzelmiş. Güzelmiş güzelmiş, beğendim. Ama ben arkandayım. Arkanda, karşı değilim. Karşıdaki farklı. Ne bitireyim de bir direkt. <laughs> Oğlum beleş 2 kill lan. Beleş 2 kill aldık abi burada. Fight döndü, geldim. İkisini ezdim, beleş 2 kill. Okuldan biri bana sıkıyordu bu arada. O adam değil miymiş lan? Yok abi bunlar yok. Neyse biz rush'a devam ederiz. Abi bırak peşimi, gözünü seveyim. Abi nerede kapışacağız? Burası kapışmak için çok kötü bir yer. Dayı burası kapışmak için çok kötü bir yer. Öldük abi. Abi öldük. Yeni desteği kafayı yedi. Atla şuradan. <laughs> Ya çok saçma şekilde öldük arkadaşlar. Umarım serinin ilk bölümünü beğenmişsinizdir. Bu serinin devamı için aşağıda video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz. Bu video sizlerden 1000 like bekliyorum gençler. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.